Evet, çok yoğun bir trafiğimiz var. Cümleten selamünaleyküm. Bu videomda Assetto Corsa'ya trafik modu kurmayı göstereceğim. Haritamız o meşhur otoban haritası olacak. Ona trafik kuracağız arkadaşlar. Çok hızlı ve basit bir şekilde anlatacağım. Öncelikle size kanıtlamak için arkadaşlar ben sizin gözünüzün önünde kendi yüklemiş olduğum haritamı sileceğim. Sonra sizinle beraber tekrardan yükleyeceğim. Haritamız burada arkadaşlar. Bunu siliyorum. Gelip buradan geri dönüşüm kutusundan da boşaltıyorum arkadaşlar. Sonra da böyle content'in içine giriyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar haritam yok. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu Assetto Abdü harita Tutorial Project olan R A R dosyasını alıp böyle content'in içine sürükleyip bırakıyoruz. Ondan sonra buradan yükle diyoruz ve yüklemesini bekliyoruz. Yüklemesini bitirdikten sonra buradan gelip haritalardan haritamızı seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bunlardan hiçbirini seçmiyoruz. Gelip Tatsumi P A olanı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Burada alıştırma modunda kalacağız arkadaşlar. Eğer hızlı tur, yarış, serbest parkur modlarına falan girerseniz çalışmaz. Ben bu R A R dosyasını hazırlarken arkadaşlar direkt içinde trafik dosyası vardı bunun içinde. O yüzden haritaya trafik dosyası atmamıza gerek yok. Ama trafik planner ve trafik araçlarını eklememiz gerekiyor. Onun için de trafiği çalıştıracak olan şeyi kuracağız. O yüzden hızlı bir şekilde oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Assetto Corsa'nın kurulu olduğu yere girdikten sonra buradan Extension'a giriyoruz. Extension'dan Lua'ya giriyoruz. Lua'dan Tools'a giriyoruz. Burayı şöyle küçültelim arkadaşlar. Ondan sonra size verdiğim Assetto Abdü C S P Traffic Tool R R'ını açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradaki içindeki klasörü alıp buraya sürükleyip bırakıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve bununla işimiz bitiyor. Ondan sonra tekrardan Assetto Corsa'nın kurulu olduğu yere gidip buradan Apps'e giriyoruz. Apps'ten Lua'ya giriyoruz. Ve şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Assetto Abdü Traffic Tool R R'ını açıyoruz. Ondan sonra bunu tutup böyle bunun içine bırakıyoruz. Ben hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Sizde ikisinde de öyle bir şey çıkmayacaktır. Az önce C S P Traffic Tool'u kurduk. Şimdi Traffic Tool'u kurduk arkadaşlar. İkisinde de büyük ihtimalle hedefteki dosyaları değiştir demez.
Şöyle bir şey dedi. Content açık diye mi acaba? Evet, content açık diye az önce öyle bir şey dedi. Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum, kusura bakmayın. Videolarımı izleyen arkadaşlarımın yüzde doksan dördü kanalıma abone olmadan izliyorlar. Eğer videolarım işinizi görüyorsa, istediğinize ulaştırıyorsa arkadaşlar sizi, siz de kanalıma abone olmayı, bana destek göstermeyi çok görmeyin. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi ise arkadaşlar hemen bir oyuna girelim bakalım trafik kurulumunu yapabilmiş miyiz? Evet arkadaşlar, şu an oyuna girmiş bulunmaktayız. F on bir ile aynamızı kapatalım. Oyunumuz açıldıktan sonra arkadaşlar gelip buradan All Apps'ten ee, Obje yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bu nişangah işaretine tıklıyoruz. Ondan sonra Tools'a tıklayıp Traffic Planner'a tıklıyoruz arkadaşlar. Traffic Planner'a tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan araçların, trafik araçlarının hızını ayarlıyoruz buradan. Yoğunluğunu ayarlıyoruz. Eğer bu kareyi işaretlerseniz ee, daha çok araba olur. Sizin olduğunuz bölgede araba spawnlanır yani. Siz kafanıza göre ayarlayın arkadaşlar buradan yoğunluğu falan. Ee, az önce trafiği açtım. Şurada spawn olduğumuz yerde gelmeyince bir korktum. Dedim Allah Allah neden yapamadık falan. Sonra dedim biraz ileri çıkayım. Baktım gelmiş trafik arkadaşlar. Biraz gazlayalım. Şöyle buradan arkadaşlar bulutlarımızı açalım. Bu sağ alt köşede gördüğünüz göstergeyi yapmak istiyorsanız arkadaşlar kanalımda videosu var onun da. O videoyu izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok yoğun bir trafiğimiz var. Evet, şöyle tünele girmeden köşeye çekelim arabamızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi basit ve hızlı bir şekilde trafiğimizi kurduk. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer istediğiniz sonuca ulaştıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoma like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.